Rusya'nın doğal gaz vanalarını kapatması sonrası açıklama yapan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu konuda bir sıkıntımız ve sorunumuz yok dedi. Biz de bugün Ankara halkına mikrofonlarımızı uzatarak onların yorumlarını alacağız. Hadi başlayalım. Cumhurbaşkanı Erdoğan Rusya'nın doğal gaz vanalarını kapatması sonrasında bir açıklama yaparak bizim bir sıkıntımız, sorunumuz yok dedi. Bu konudaki düşünceniz nedir?
Sıkıntımız var bence. <laughs> Yani doğalgazı kapatırsa onlar biz sıkıntı çekeriz gibi geliyor bana. Tekrar kara kömüre geri döneriz herhalde.
Kış nasıl geçecek sizce?
<laughs> Vallahi çok çetin geçecek. Hani bir atasözü var ya, kurt yediği ayazı unutmazmış kış geçince, o hesap olacak gibi geliyor bana.
Vallahi reis ne demişse doğrusunu söylemiştir. Yani en iyisini reis bilir. En güzelini söylemiş. Reise katı...
Kış nasıl geçer peki efendim?
Bizim şu anda doğalgazla alakalı bir sıkıntımız yok ki. Rusya bizim dost ülkemiz. Şu anda Ukrayna ile Rusya'nın arasını kim yapıyor? Türkiye yapıyor. Demek ki bizim Rusya ile bir sıkıntımız yok. Dolayısıyla doğalgazla da bir sıkıntımız yok demektir.
Diyorsa doğrudur yani.
Neden?
Evet, Cumhurbaşkanı o. Kime inanacağız başka?
Efendim peki kış nasıl geçer sizce?
Herhalde sert geçer. Yani dünyada sert geçiyor yani. Bir bizde değil yani.
Kapatsın, ne yapalım ki?
Recep Tayyip Erdoğan'da sorun yok dedi efendim. Neler düşünüyorsunuz?
Bize mi kapattı?
Avrupa'ya kapattı.
E, kapatsın. Ben daha çok memnun oldum. İyi demiş Erdoğan da. Bize göre bir şey yok.
Teşekkür ederim.
Aferin Erdoğan'a.
Bu kış soğuk geçecek. Ne bileyim, doğalgaz pahalı olduğu için insanlar yakamaz. Yoksa doğalgazda sorun olmaz. Da pahalı olduğu için yakamazlar.
Efendim Avrupa'da da bir enerji krizi söz konusu. Bu konudaki düşünceniz nedir?
O Rusya'yla Avrupa'nın sorunu, Türkiye'de olmaz.
Reis söylemişse doğru söylemiştir.
Kış nasıl geçer peki efendim?
Kış her zamanki gibi.
Her zamanki gibiden kastınız nedir?
Yani öyle bir şey olmayacağına göre odun yakarız. Bak İstanbul, Türkiye odun dolu. Kömür yakarız, sıkıntı yok biz. Biz Türk milleti, istikrar vardır Türk milletinde. Türkiye'de çare tükenmez.
Yani iyi olur, ne yaparsa yapsın. Doğalgazı getirsin, sıkıntıyı atalım. Daha ne diyeceğiz?
O ne dediyse doğrudur, yalan söylemez. Putin'le hukukları güzel onların.
Biz her konuda dışa bağımlı olduğumuz için her şeyde bizim eksiğimiz var.
Ne gibi efendim?
Yani her şeyimizde mesela petrol olsun, doğalgaz olsun, arabası olsun, parçası olsun, her şeyimiz dışa bağımlıyız. Kışın yani faturaları düşünemiyorum. Bana şimdi gelmiş dört yüz lira doğalgaz faturası.
Öyle dediyse öyledir.
Peki efendim bu kış nasıl geçer sizce?
Güzel geçer inşallah.
Neden?
Güveniyoruz başkanımıza.
Efendim, Avrupa'da da bir enerji krizi söz konusu. Bu konudaki düşünceniz nedir peki?
O konuda bir fikrim yok.
Peki, teşekkür ederim.
O Avrupa'nın sorunu.
Fazla yani o konuda bilgim yok yani. Dinlemiyorum haberleri bile.
Bir sıkıntımız, sorunumuz yok. Doğalgaz fiyatları, elektrik fiyatları niye artıyor? Heh? Niçin artıyor? Onu bana açıklamasını yapsınlar ya. Rica ediyorum. Madem bir sıkıntımız yok, Avrupa'yı çağırıyoruz buraya. O zaman benim ülkemde niye elektrik faturası, elektrik elektriğe zam geliyor? Doğalgaza zam geliyor. Madem böyle bir şey var.
Efendim, peki bu kış sizce nasıl geçecek?
Vallahi çok berbat geçecek. Çok.
Neden?
Ha bilmiyorum, daha hanımla daha başladık. Yorganları ikileyelim, battaniyeleri ikileyelim diye başladık. Allah sonumuzu hayır eder inşallah.
Vallahi bence oranın sürgüntüsü varsa Avrupa'nın bizimki de vardır. Zaten bu kış bize gerçekten çok çetin geçecek. Yani Avrupa'nın sıkıntısı varsa, Almanya'nın sıkıntı varsa, Amerika'nın varsa Türkiye'nin garanti. Onu söyle.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Ya şimdi belli yani, görüken köy kılavuz istemez demiş. Yani bu görüken köy Avrupa'yı şey yaparsa Türkiye'ye koyar mılar? Biz neyse ya depolamışsak da o kadar o da bitecek. Niye millet hep soba almış yakıyor o zaman? Git bak sobacılara, sobacılar böyle millet soba almaya çalışıyor. Demek ki bizde de var. Bunu söylemesine ne bak sen Cumhurbaşkanı.
Bu kış zor mu geçecek efendim?
Bizce zor, çok zor geçecek ben kendi nefsimce.
Neden efendim?
Ya çünkü kış eğer Allah göstermesin biraz çetin geçerse göreceksin so, millet soba direm almaya kuyruğuna girmişler. Gidin bakın burada Sampazarı sobacılar. Yani kömür almaya gitmişti, odun alanlar şeyden sobalar, baca yeniden baca yapıp da alanlar var şu anda benim binamda.
Yok dedi. Vallahi hiç inanamıyorum. Bu kış çok haşin geçecek.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
E bakalım yani şey diyecek artık bin liradan aşağı, bin beş yüz liradan aşağı gelmeyecek doğalgaz.
Bu kış zor geçecek. Vallahi hayat şartları aldı başını gidiyor işte. Aylığımız yetmiyor, yıllığımız yetmiyor. Yani aldığımız beş lira, gelen zamlar üç misli. Yani on beş bin T L olmadan şu zamanda geçim yok yani.
Eğer gerçekten öyle bir sıkıntı yoksa bence Rusların bunu yapması normal gibi geliyor. Bütün Avrupa ülkeleri onu karşısına aldı. Sonuçlarına da katlanırlar diye düşünüyorum.
Efendim peki bu kış Türkiye'de nasıl geçer sizce?
Biraz zor geçecektir. Bütün dünyada zor geçerken buranın günlük gülistan olmasını bekleyemeyiz diye düşünüyorum.
Ne gibi sıkıntılar bizi bekliyor peki?
Yani fiyat artışları olacaktır. Enflasyon biraz daha yükselecektir. Pahalılık biraz daha artacaktır. Yani mutlaka bütün dünya sıkıntı çekiyorsa Türkiye'de yanında çekecektir diye düşünüyorum.
Başkan diyorsa doğrudur.
Peki efendim bu kış sizce nasıl geçer?
İyi geçer.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Ya iyi, memleket iyi, ekonomi iyi.
Yani cahiller ekonomi iyi değil diyor ama iyi.
Yine yeni zamlar olacak muhakkak.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Neden böyle düşünüyorum? Çünkü küresel olarak bir e, soğuk savaş var. E, ülkeler birbirlerine ticari anlamda, ekonomik olarak bir savaş açmış durumdalar. Yani bundan bize de yansıyacak çünkü ticari olarak hani herkes birbirleriyle ilişki içerisinde.
Vallahi Allah hakkımızda hayırlısını versin. Başka bir şey demiyorum. Başkana da Allah sağlık versin. Yani bugüne kadar arkasında durduk. Bugünden sonra da durmaya çalışacağız diye düşünüyorum ama iki bebe var. Kömür alacağız. Kış geliyor. Bak işten yeni ayrıldım. Helal rızkımızı da kazanamıyoruz. Bak hayat bize böyle meşakkatli geçiyor. Evet. Yani ama başkan İslam için yaptı. Ben Allah için onun arkasındayım yani. O İslam için mücadele ettiği için ben her daim bütün yani biz beş haneyiz. Hepsi de benim baba da devlet memurudur. Başkanın Allah canını var etsin inşallah. O İslam'ın yanında durdu, biz onun yanında durduk. Şimdi şu meşakkati hepimiz çekiyoruz, doğru mu? Ben de vatandaşım. Bak dört dükkanım vardı, bu pandemiden sonra kaybettik. Papazı aldık, İthalat kapıları kapandı, benim aldığım mallar hepsi tavan yaptı. Ben kötü bir pet shop'tum yani. Kötü derken hani beğenmediğim, milletin beğenmediği bir pet shop. Yemin çuvalını alıyorduk, yirmi beş kiloluk çuval altmış beş liraya. İthalat kapısı kapandı, papazı aldık, geri verdik. Verecektik, niye aldık? Başkanım aldın sık kafasına, çok özür diliyorum ama yani neler neler abi, bak dört dükkanım gitti, belgelerim, ruhsatlarım evde bekliyor. Sermaye bulup kendime mekan açmak istiyorum.
Rusya doğalgaz borularını mı kapatmış? Allah kapatsın, biz de Karadeniz'den çıkartırız doğalgazı ya. Sorun yok.
Peki bu kış sence nasıl geçer?
Bu kış mı? Doğalgaz fiyatlarına yüzde yüz zam gelebilir.
Zor mu geçer?
Zor geçer yani. Geçim sıkıntısı olur.
Vardır gazımız stoğumuzda. Onun içindir. Dışarıya bağımlı değiliz. Türkiye güçlü bir ülke. O yüzden Erdoğan'ın dediği doğru yani.
Peki efendim bu kış sizce nasıl geçer?
Bu kış soğuk geçecek.
Neden?
Yazın sıcak da o yüzden kışın soğuk geçer.
Ya reis ne diyorsa odur ya. Başka ne diyebilirim?
Bu kış nasıl geçer peki efendim?
Çok kötü geçer.
Doğru demiş. Ben de katılıyorum.
Neden efendim?
Bunu önceden düşüneceklerdi. Önünüzde yazın kafa dikiliyorlardı. Kışın niye düşünmüyorlar? Ben bak cahil kafamla düşünüyorum da onlar yok, onlar niye düşünmüyor? Başlarına geleceği biliyorlardı. Şimdi ne arkadaşım? Ama ben kömür götüreceğim onlara. <laughs> Avrupa'ya kömür götüreceğim. Ne diyeyim başka?
Yok demişse yoktur. Ne diyeyim yani? Ona yorum getiremeyeceğim.